Herkese merhaba. Bu videoda size Chrome aracılığıyla açtığınız bütün web sayfalarını ve PDF'lerinizi sesli olarak nasıl okutabilirsiniz onu göstermeye çalışacağım. İlk önce uzantımızın nasıl kuracağız onu göstereyim. Chrome'u açtığınızda sağ tarafta 3 nokta var. Buraya tıkladığınızda uzantılara geliyorsunuz ve Chrome web mağazasına ziyaret edin diye bir sekme var. Buna tıkladığınızda metin okuyucu. Metin okuyucu uzantısını arkadaşlar ben daha önce kurduğum için bende sadece kaldır diyor. Sizde yükle diyecek. Siz buna yükle dediğiniz zaman bu uzantıyı kurmuş oluyorsunuz ve bu uzantı şuralarında şuraya veya şuraya gelebilir. Eğer burada görünmüyorsa şuradaki sabitle tuşuna bastığınızda şuraya gelebilir. Metin okuyucu arkadaşlar şu an bir bakıyorum nerede? Şurada mesela. Pasif hale getirdim. Şu an aktif hale getirdim. Yani şuradaki ikon metin okuyucu. Bunu yüklediğinizde herhangi bir örneğin bir haber açtım burada. Sağ tıkladığım zaman burada read text diye bir seçenek gelmiş oluyor ve bu read text yani yazıyı oku demek. Bunu tıkladığınızda
İstanbul'da şoke eden tehlikeli yolculuklar kamerada, çocukların canını hiçe sayıp taşıdılar.
yazıyı okuyor. Biraz sonra size PDF'lerinizi de nasıl okutabilirsiniz bu araçla onu göstereceğim. Onun öncesinde bununla ilgili ayarları nasıl yapabilirsiniz onu göstereyim. Buradaki sekmeye tıkladığınızda gördüğünüz gibi burada biraz önce okutulan metin gösteriyor. Şuradaki seçeneğe tıklayarak büyütebilirsiniz. Şuradan dosya yükleyebilirsiniz. Şuradan var olan dosyayı silebilirsiniz eğer varsa. Ya da şurada mesela buradan daha küçük hale getirebilirsiniz. Örneğin bir yazı seçeyim. Mesela şunu küçülttüm. Şuradaki yazıyı seçtim ve okuttum.
İstanbul'da şoke eden tehlikeli yolculuklar kamerada, çocukların canını hiçe sayıp taşıdılar.
Hemen şuradaki ikona tıkladığınız zaman kayboluyor. Bir daha tıkladığınız zaman açılıyor. Burada bir sürü dil ve seçenekler var. Bunlardan uygun olanı ayarlayabilirsiniz. Mesela sayfayı bir güncelledim. Şuradaki yazıyı tekrar okutuyorum. Şuraya ikona tıkladım, kayboldu. Şuradaki yazıyı seçtim, okuttum.
İstanbul'da şoke eden tehlikeli yolculuklar kamerada, çocukların canını hiçe sayıp taşıdılar.
Mesela şuradaki yazı görüyorsunuz.
İstanbul'da şoke eden tehlikeli yolculuklar kamerada, çocukların canını hiçe sayıp taşıdılar.
Şunu büyüttüğümde arkadaşlar yazı görünüyor. Yani hem yazıyı görüp hem de ne okuduğunu görebilirsiniz.
Buradaki yazılar size küçük geldiyse şuradaki ikondan bunları büyütebilirsiniz. Veya şuradaki ayarlardan sesle ilgili ayarları yapabilirsiniz. Örneğin bu incelik, kalınlık gibi ayarlar yapıyor. Bu okuma hızı. Okuma hızı genelde bir de olsa normal bir insan seviyesinde olmuş oluyor. Ve buradan isterseniz mesela burada Tolga diyor. Yani erkek sesi. Kadın sesi de burada yapabilirsiniz. Tabi bazı sesler ücretli. Mesela bu Türkçe'de Tolga ücretsiz. Bir tane daha var burada ücretsiz değil ama birkaç tanesi paralı. Burada arka planı değiştirebilirsiniz. Siyah arka plan yapabilirsiniz. Beyaz yapabilirsiniz. Çeşitli renkler var. Bunu kullanabilirsiniz. Bu ayarları böyle kullanabilirsiniz. Hem okutup hem görebiliyorsunuz. Şimdi PDF'lerinizi nasıl okutabilirsiniz onu göstereceğim. Chrome komple kapattım. Mesela şuradaki PDF'yi okutmak istiyorum. Bunu sağ tıklayıp birlikte aç deyip Chrome diyorum. Hani sanki Chrome'un bir web sayfasıymış gibi algılıyor ve örneğin şuradaki kısmı okutmak istiyorum. Yani şuradakini okutayım, kısa olsun. Sağ tıklayıp Read text dediğim zaman
Sosyal medya içeriklerinin ahlaki değerler bağlamında incelenmesi, YouTube örneği.
gördüğünüz gibi okuyor. Siz de buradan takip edebilirsiniz. Örneğin hepsini seçtim. Read text dedim. Okuyacak mı bakalım.
204 DO, 118039 AJS 786295 Sosyal medya.
Gördüğünüz gibi her yeri okuyor. Eğer bir yere atlamak istiyorsanız mesela şurada
Bir sosyal medya uygulaması olan YouTube'da her kullanıcı
direkt tıkladığınızda okumaya başlar. Burada okuma hızını ayarlayabilirsiniz. Büyüklük küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Böylece bir taraftan gözle takip edip mesela PDF'lerinizi ya da ödevlerinizi bir taraftan da dinleyebilirsiniz. Hem okuyup hem dinlediğiniz için hem de gördüğünüz için öğrenme daha fazla gerçekleşecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.